Haftasında bizleri buraya toplayan öncelikle Yüce Rabbimize sonsuz şükranlarımızı sunuyoruz. Peygamber Efendimiz öyle büyük bir e, zattır ki önce kendisinden, kendisinin hayatından bir kıssa sunup güzel ahlakından bir örnek verelim. Peygamber Efendimiz Mekke-i Mükerreme'de dünyaya gelmiştir. kırk yaşındayken kendisine peygamber olduğu bildirilmiştir. elli üç yaşındayken Allahu Teala'nın emriyle Medine-i Münevvere'ye hicret etmiştir. altmış üç yaşındayken Medine-i Münevvere'de vefat etmiştir. Kabri şerifi de Medine-i Mescid-i Nebi isimli büyük caminin içindedir. Mübarek kabrini ziyaret etmek en kıymetli ibadetlerdendir. Hadis-i şerifte buyurur ki, kabrimi ziyaret edene şefaatim vacip olur. Vefatından sonra beni ziyaret eden hayatta beni ziyaret etmiş gibidir. Her kime ziyaret mümkün olur da beni ziyaret etmezse bana eziyet vermiştir. Güzel ahlakları öyle büyük ki, öyle birden fazla ki bir tane örneklerinden başlayabiliriz. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz insanların en yumuşak huylusu, en cesaretlisi, en adili, en çok iffet ve namuslusuydu. Nikahında bulunmayan hiçbir kadına elini sürmemiştir. Resul-i Ekrem insanların en cömertiydi. Onun yanında para akşamazdı. Şayet elinde para bulunursa onu dağıtmadan evine gitmezdi. Azami bir senelikten fazla nafaka bulundurmazdı. Bu da hurma, arpa gibi sade bir yiyecekten ibaret idi. Eline geçen diğer serveti Allah rızası için harcardı. Kendisinden istenilen ve kendisinden bulunan her şeyi verirdi. Ayakkabılarını tamir eder, elbiselerini diker, mübarek hanımlarına mutfak işlerinde yardımcı olurdu. Üstün haya sahibiydi. Gözlerini kimsenin yüzüne dikmezdi. Köle olsun, efendi olsun, küçük olsun, büyük olsun, herkesin davetine icabet ederdi. Bir yudum süt dahi olsa hediyeyi kabul eder ve karşılık verirdi. Hediyeyi yer, sadakayı yemezdi. Allah için kızar, kendi namına kızmazdı.
Kendisine veya eshabına zararı dokunsa da hakkı yerine getirirdi. Müşriklerinden korunmak için yine diğer müşriklerden yardım teklifi gelirdi. Kendisi henüz pek yalnız olup yardıma muhtaç olduğu halde ben müşrikten yardım istemem derdi. Eshab-ı kiramın bazı ileri gelenleriyle Yahudiler arasındaki bir davada eshabının aleyhine hüküm verdi ve haktan ayrılmadı. Eshab-ı kiramın tek deveye bile şiddetle ihtiyacı varken onların yüz deve vermelerine hükmetti. Açlıktan karnı üzerine taş bağladığı olurdu. Hazırda olanlardan yer, bulananı reddetmezdi. Helal yemekten kaçınmazdı. Hurma bulur, ekmek bulamaz. Yalnız hurma ile yetinirdi. Buğday veya arpa ekmeği bulunursa onu yerdi. Ekmeksiz bir miktar süt bulsa onunla iktifa ederdi. Kavun, karpuz, taze sebze ve meyve bulursa onları da yerdi. Yaslanarak yemek yemezdi. Vefat edinceye kadar arka arkaya üç gün karnını buğday ekmeğiyle doyurmamıştır. Bu cimrilik veya fakirliğinden değildi. Cemiyet ve davetlere katılır, hastaları ziyaret eder ve cenazelerde hazır bulunurdu. Muhafızı bulunmadan tek başına düşmanları arasında dolaşırdı. İnsanların en mütevazisiydi. Kendisinde zerre kadar kibir yoktu. Sözü uzatmaz, en üstün belagate sahip idi. İnsanların en güzel yüzlüsü olup, dünya hususunda hiçbir suretle heyecanlanmazdı. Bulduğunu giyerdi. Bazen eski elbise ve bazen Yemen bürdesi ve bazen yün hırkası ve hülasa giyilmesi mübah olan elbiseyi giyerdi. Gümüşten yüzüğü olup bazen sağ bazen sol küçük parmağına takardı. Hizmetçisini veya başka birisini telkine alırdı. Deve, at, katır ve merkepten bulduğu vasıtalara binerdi. Şehrin en uzak yerindeki hastaları ziyaret ederdi. Güzel kokuyu sever, pis kokulardan hoşlanmazdı. Fakirlerle düşüp kalkar, yoksullarla bir arada yemek yerdi. Ahlaken faziletli insanlardan ikram eder, şerefli kimselerle iyilikte bulunma, bulunurdu.
Birçok güzel ahlakından örnekler verebiliriz. En önemlisi kibirden uzak durmamızı emretmiştir Efendimiz. Kibir şeytanın en büyük silahıdır. Yüce Rabbim öncelikle bizleri vatanımızdan, başımızdan ay yıldızlı bayrağımızdan, kulağımızdan ezan-ı şerifimizi eksik ettirmez inşallah.
Şimdi biz